Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ücret onaylarının nasıl yapıldığına bakacağız. Arkadaşlar ilgi tutuyoruz önce A, B, C. Bu ilgilerde neler var? A ilgisinde Milli Eğitim Bakanlığı yönetici ve öğretmenlerin ders ve ek ders saatlerine ilişkin karar. B'de 2024 yılı 2025 yıllarını kapsayan 7. dönem toplu sözleşme ve C'de 2025-2026 8. dönem toplu sözleşmesi. Konu 2025-2026 eğitim öğretim yılı ek ders ücret onayı. Desimal kodu olarak da 0.20'den veriyoruz arkadaşlar. İlgi A karar ile ilgi B ve ilgi C toplu sözleşmelerinin ikinci kısım ikinci bölümünde yer alan hükümlere göre 2025-2026 eğitim öğretim yılında okulumuz kadrolu sözleşmeli yönetici ve öğretmenlerin toplam aylık ve ek ders ücreti karşılığında okutacakları ve okutmuş sayılacakları haftalık ders saatlerinin ekli çizelgede hizalarında gösterildiği şekilde olması müdürlüğümüzce uygun görülmektedir. Makamınızca da uygun görülmesi halinde olurlarınızı arz ederim. Şimdi arkadaşlar olur yazısı olduğu için müdür bunu paraflıyor arkadaşlar, imzalamıyor. Milli Eğitim Müdürü var ve kaymakamın olur var. Ek çizelge diyor. Ek olarak çizelge ekleyeceğiz. Tabii okulumuzdaki kadrolu ve sözleşmeli öğretmenleri ekleyeceğiz. Şimdi TC kimlik numaralarını, ad soyadlarını yazıyoruz. Şimdi lisans, mesela müdür yardımcısı. Hem buradan şeylere de bakalım arkadaşlar. Okul müdürü ne alıyor? 25 saat ders niteliğinde yönetim görevi 2 saat ikili eğitimden alıyor arkadaşlar. Ana sınıf olduğu için. Müdür yardımcısı 19 saat ders niteliğinde yönetim görevi, 2 saat ikili eğitim ve diğer müdür yardımcısı biri görevlendirme arkadaşlar bizdeki 19 ve 2 ve müdür yardımcıları 3 saat nöbet alıyor arkadaşlar. Yani kadrolu müdür yardımcısı 24 ve ücretli görevlendirme müdür yardımcısı da yine 24 saat alıyor arkadaşlar. İngilizce öğretmeni ne kadar alıyormuş mesela buna bakalım. Aylık karşılığı ders görevi 15 saat. Alan branş bazında ek ders görevi 5 saat. Şimdi İngilizce öğretmeninin öğrenci sosyal ve kişilik hizmetlerinden 2 saati var. Hazırlık planlamadan 2 saati var. Nöbet görevinden 3 saati var arkadaşlar. Şimdi sınıf öğretmenleri 18 saat maaş karşılığı olduğu için 12 saat ek ders alıyorlar. Artı 2 saat öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri, 3 saat planlama her 10 saate bir olduğu için 3 saatte nöbet görevi alıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar mesela bir sınıf öğretmeni ne alıyor? Toplam 12, 14, 17, 20 alıyor arkadaşlar. Sınıf öğretmenleri de bu şekilde. Rehber öğretmen ders niteliğinde yönetim görevi 18 saat alıyor arkadaşlar sadece. Ekimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.